Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, Killjoy'un görselleri yayınlandı. Hani ben de bunları size aktarmak istedim. Çok kısa bir hani bilgilendirme, değerlendirme videosu olacak. Çok yakın bir zaman içerisinde muhtemelen tanıtım videosu da yayınlanır. Fakat hani ben eve dönmeden yayınlanırsa onu kaydedip yayınlama şansım pek olmayacak. Size görselleri göstereceğim kısaca. Karakterimizin kadın olacağından ve Alman olacağından zaten bahsetmiştik. Dün yine hani sızıntılar sonrasında e, Valorant sayfaları da kendi sitesinden bir şeyler paylaştı. Fakat karakterimizin ilk hani yüzünü gördüğümüz görsel bunlar olacak. Ben hani çok da lafı uzatmadan görselleri size sırayla göstereyim. Bu birinci görselimiz. Bu tarz karakteri hem arkalı hem önlü olarak gördüğümüz bir görsel var. Umarım kameram ikinci resmi kapatmıyordur. Ben açıkçası hani Alman olduğu için hep böyle sarışın tipli birini beklemiştim. Fakat hani esmer yapmışlar. İlginç olmuş. Hani ortadayım açıkçası beğenmekle beğenmemek arasında ama hani çok kötü düşüncelerim yok. Onları söyleyeyim. Sizin düşünceleriniz neler? Bunları yorumlarda belirtirseniz harika olur. Bu arada yine ayakta çekiyorum videoyu, böyle kambur gibi duruyorum. Kötü gözüküyorsa kusura bakmayın. Evet, bu şekilde yine taretimizi olsun, işte alarm bot olsun, bombamız olsun, swarm'ın olsun, onların fotoğrafları var. Sıradaki görsele geçelim. Evet, bu görselde yine arkalı önlü yandan hani farklılık olsun diye, çeşitlilik olsun diye bunu da eklemek istedim. Bu görselde bu şekilde. Zaten hani siz daha ayrıntılı incelemek isterseniz durdurup bakabilirsiniz. Bu görselimiz de bu şekilde. Daha yakından yüzünün olduğu bir görsel var. Evet, bu görselde yüzünü daha net olarak görebiliyoruz. Şu arkadaki simge hani Killjoy'un simgesi olacak. Raze'in bombasında, e, su-, e, bombotunda da hani bu tarz bir görsel çıkıyordu. Fakat onun gülen suratı vardı. Hani birazcık da hani zaten Raze'le Cypher karışımı bir karakter gibi duruyor Killjoy. Tabii ki hani oynadıktan sonra daha güzel yorumlar, daha ayrıntılı yorumlar yapacağımızı düşünüyorum. Yüzü de bu şekilde. Dediğim gibi hani ben çok ortadayım şu an, hani ilk kez gördüğüm için, alışamadığım için muhtemelen. Sizin düşünceleriniz neler? Lütfen bunları yorumlarda belirtin. Onun dışında az önce de dediğim gibi hani Valorant kendi sayfalarından dün hani karakteri tease edecek görseller yayınlamışlardı. Fakat hani zaten sızdırdıkları için hani çok da bir anlamı yoktu bunların, hani bu kim ola ki tarzında bir anlamı var hani. Dolayısıyla hani biz sızdırıldığı için hani zaten biliyoruz kim olduğunu. Çok da bir olayı kalmadı biz için, bizim için. Görselleri şöyle hızlıca gö- göstereyim. Az önceki şey var, emoji var. Ardından yine bu taretimizin arkasına bir Legomsu bir şey koymuşlar. Onun dışında alarm botumuz var. Bu da işte karakterimiz mühendis zaten, hani el, ellerini falan laptopla oynarken görüyorsunuz zaten, anlatmama da çok da gerek yoktu. Genel olarak karakterin görselleri bu şekilde. Dediğim gibi çok yakın bir zaman içerisinde muhtemelen tanıtım videosu da yayınlanacaktır onun. Ben yine hani onu eğer hani bu, bu akşam gelir, yarın akşam gelir, yani cumartesiden önce gelirse hani ben onu çekme şansım pek olmayacak. Denerim yine de.
Hani onu hafta sonu konuşuruz. En azından benden hafta sonu dinlersiniz dinlemek isteyenler varsa. Lafı çok da uzatmak istemiyorum. Görselleri göstermek istedim. Görseller bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir karakter. Düşüncelerinizi yorumlarda merak ediyorum. Eğer bana destek olmak isterseniz, kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Ağustos ayında daha iyi bir ay geçireceğimizi umuyorum. Ben şu an hani ekipman sıkıntısı çekiyorum biraz. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.